Evet, sobalarımız geldi. Dertliler Hareketi'ne teşekkür ederiz. Enes Bey'e teşekkür ederiz. Sobalarımızı getirdiler. Biz vatandaşı hepsini çağırdım buraya. Tek tek şimdi vereceğim. Herkes çadırını getirecek. Siz gönlümüzü ısıttınız. Allah da sizin gönlünüzü ısıtsın inşallah.
Amin.
Buyur.
Eyvallah. Allah razı olsun. Gönderende de Allah razı olsun.
Boru da al Vural abi.
Borularımızı alak. Eyvallah. Allah razı olsun.
Enes gel.
Malatya Akçadağ Mezra Mahallesi Muhtarı Mehmet Şahin.
Teşekkür ederim. Gel buraya.
Yenge gel.